En güzide şehir olan Tokat'ın kalkınmasını istiyorum. Hak ettiği yerde olmasını istiyorum. Demokrasinin gelişmesini istiyorum. on beş gündür yapılan meseleleri siz benden çok daha iyi biliyorsunuz. İşte bu arka bahçemiz olarak bildikleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Hüseyin Gülsünler'in girmesini istiyorum. Oranın kimsenin malı olmadığını göstermemizi gerektiğini istiyorum. Çünkü orası milletin meclisi. Milletin meclisinde milletin temsilcileri olması lazım. Ama, ama maalesef millet ne derse desin bizim dediğimiz olacak derlerse işte bu kalabalığı, işte küçücük bir beldedeki bu kalabalığı karşılarında görecekler. Bu kalabalık Zile'de bir kat daha büyüyecek, Turhal'da bir kat daha büyüyecek, Tokat'ta bir kat daha büyüyecek. İnşallah bu kalabalıklar yarın birkaç tane Hüseyin Gülsün'ü meclise gönderdikleri zaman o zaman belleyecekler ki artık Anadolu uyandı.